Bir Minecraft oyuncusunun günlüğünden. Minecraft'ı severdim. Eğlenceli bir oyundu. Vanilla bazen sıkıcı oluyordu ama sunucular gerçekten eğlenceliydi. Ama yaklaşık beş ay önceden beri Minecraft'ı gördüğümde ister istemez korkmaya başlıyordum. Olay şöyleydi. beş ay önce hayatta kalma modunda bir dünya açmıştım ve üçüncü gecemdi. Odun topluyordum. Tam o sırada arkamda benden başkasına ait olan ayak sesleri duydum. Ama arkamı dönmek istemedim ve sonra anında öldüm. Hem de hiçbir sebep olmadan. Bitiremediğim evde tekrar doğdum. Evin içinde sadece bir çalışma masam ve sandığım vardı. Kendime bir yatak yapmak için koyun kesmeye gittim. Sonunda yatak yapabilmiştim ama çok geç olmuştu. Tekrardan sabah olmasına az kalmıştı. Tekrardan dışarı çıktım. Demir bulmak için madene indim çünkü canavarlarla savaşmak için kılıca ihtiyacım vardı. Daha sonra obsidyen aradım. Madendeyken birdenbire bir iskelet tarafından vuruldum. Yeniden doğmuştum ama bu sefer evimde değildim. Kızıltaş meşaleleri ile çizilmiş bir yol vardı ve ben de bir kuyunun içindeydim. İleride ayak sesleri duyuyordum ve bu sesleri duymadan önce yaklaşık üç dakika boyunca yürüdüm. Ve yolun karşısından derisi tamamen siyah ve gözleri beyaz, ağzından kırmızı sıvılar akan bir yaratık ile karşılaştım. Canım iki kalbe düştü ve varlık koşmaya başladı. Bir anda içimden geçti ve anında öldüm. Küçük bir odada yeniden doğdum. Bir çıkışı vardı ama hapishane hücresi gibi demir parmaklıklarla kapatılmıştı. Kapana kısılmıştım. Kafes dışındaki her şey sadece siyah bir boşluktu. Sonra ekranda nokta exe JavaScript enabled'dan arkanı kolla diye bir mesaj çıktı. Bir süre sonra yavaş yavaş yükselmeye başlayan hafif gürleme sesleri duydum. Nokta exe JavaScript enabled'dan beş dakika kaldı diyen başka bir mesaj çıktı. Dakikalar geçtikçe dört dakikan kaldı, üç dakikan kaldı diyerek saymaya devam etti. Sıfırıncı dakikada senin zamanın geldi dedim. Gürültülü ses ortadan kalkmıştı ve o an yaratık arkamda belirip altımdaki bloğu kırmıştı. Karanlığın içine doğru düşerken canım anında sıfır kalbe düştü ve öldüm. Oyun çöktü ve kendini sildim. O dünyayı bir daha asla bulamadım. Harita sonsuza dek kayboldu. Bugüne kadar yaşanan her şeyi hala hatırlıyorum. Minecraft nokta net'te bu kullanıcı adını aradım ve iki bin on beş senesinde buna benzer bir isim olduğunu gördüm. Ama hesap iki bin on altıda silinmişti.
Bu yıl yani iki bin on dokuzda ise onun tekrardan Saves yani dünyalarımın kayıtlı olduğu dosyada gördüm. Anlaşılan o ki ban süresi bitmiş ve tekrardan gelmişti. Evet, videomuz buraya kadardı. Bu ilginç creepypasta sizce gerçek mi? Acaba bu oyunun korkunç bir hatası mı? Yoksa başka bir oyuncu bir tür hile ile başkasının dünyasına girmeyi mi başardı? Bu konu ile ilgili düşünceleriniz neler? Yorumlara yazarsanız sevinirim.